Mamalık çeşitleriyle ilgili çok güzel örnekler vermeye çalışacağım ve vermeye de çalıştım. Şimdi bu küçük dikdörtgen, yani boyu şu kadarcık olanları 6 santim, 5 santim galiba. Onları kullanırsanız daha iyi olur. Onlarda herhangi bir ek bacak olmazsa daha iyi. Çünkü kafes alanını biraz daraltıyor, kısıtlıyor. Varsa öyle bacaklı aldıklarınız, yani tünek türü olan mamalıklar var. Resimde göreceğiniz onları. O tünek kısımlarını falçatayla falan kesersiniz. Üstü kapalı olanlar var. Onlar da iyi. En azından dağıtması vesairesi daha zor oluyor. Küçük mamalıklar var. Ballık türü. Onlar da güzel fakat dediğim gibi bu tele takılanların hepsi paket kağıdı yaptığınız zaman biraz zor oluyor. Çünkü paket kağıdında bir çeşit bombeleye neden oluyor. O bombe de daha sonra o paketin yırtılmasına sebebiyet veriyor. Dolayısıyla siz sadece söylediğim şeyi yapmaya çalışırsanız daha iyi olur. Yani küçük dikdörtgen olan mamalıkları kullanabilirsiniz. Rengin herhangi bir önemi yok. Çok arzu eden varsa biraz yumuşak olanlar pembe kullanabilir. Diğerleri beyaz kullanabilir. Mavi, sarı vesaire renklerde kullanabilirsiniz. Genellikle iki renk tercih ederseniz sizin için de kolay olur. Örnek veriyorum, beyaza tohumları koyarsınız. Sarıya sallıyorum tabii bunu. Kumu koyarsınız. Dolayısıyla hep kum sarıda olur. Tohumlar da beyazda olur. Veyahut yapacağınız özel mamalar da beyazda olur. Veyahut yapacağınız üretim mamaları da beyazda olur. Yani hep sarılar, genellikle hep kum bulundurun. Örnek tabii bu sarı değil de mavi olsun, yeşil olsun, kırmızı olsun. Yani kuş için çok da fark etmez yani. Ama yine de ben size nacizane tavsiyem mamalık kullanmayı ve kullandırmayı, kuşun bunu özellikle kullanmasını sağlamayı kendinize bir yol haritası olarak izleyin. Bu hem sağlık için, hem ötüm için, hem üretim için çok önemli bir etkendir ve suluk kadar değerli bir bilgidir. Suluk kadar değerli bir nesnedir bu mamalık dediğimiz şey. O yüzden bunu hafife almayın. Mamalık kullanımı ötümcü için çok önemlidir. Üretimci için de önemli. Sağlık açısından da çok önemli. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.